Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz ve bu sefer ne yapacağız? Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ı nereden indirdim diye sormayın. Söylemeyeceğim. Evet, söylemeyeceğim. Çünkü <laughs> başkasının öğrenmesini istemiyorum. Neyse başla. Şimdi bu 1.18. Bakın slime'a bakın iyice. 1.18. Kanıtlayayım. Bakın. 1.18'de nedir kılıcı var mı? Var tabii ki. Bugün amacımız zombileri öldürmek. Gece olup zombileri öldürmek. Şimdi hemen başlayalım. Şimdi çok dandik şeyler alacağım yanıma. İlk olarak bu. Sonra bir dakika dur bir dakika. Şu bir dakika hayır. Çok dandik şeyler alacağım yanıma. Zincir zırh alalım. Altın alalım. Ayak olarak da demir alalım. Bakın şu an çok kötü şeyler aldım. Kafamdaki ne öyle benim, neyse. Kafamdaki ne öyle benim. Çok kötü durmuş. Tipime bakın Allah severseniz. Şu tip ne? Böyle bir tip görseniz korkarsınız ha. Neyse. Aduket. Aduket. Slime seni de öldüreceğim. Neyse. Neyse hemen başlatalım. Şimdi dandik bir kılıç alalım. Sizce ne alalım biliyor musunuz mu? Demir alalım. Ertuğrul olalım biz, Ertuğrul. Aynen Ertuğrul olalım. Bakın demir kılıç. Fıçı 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 fıçı. Grafikler nedense birazcık kötü ama iyi. Şimdi başka yanımıza ne alalım? Yemek alalım. Altın elma almayalım. Biftek alacağım sadece. Bir steak. Ve yay alacağım. Birazcık da ok alacağım. Bunları bu arada büyülemeyeceğim. Büyülemeyeceğim. Büyülersem birazcık hile olur. O yüzden büyülemeyeceğim. Ya abi ben böyle nasıl hayatta kalacağım Allah seversiniz. Bakın şu tip ne Allah aşkınıza ya. Şu tip ne? Neyse. Hayatta kalacağım artık. Yapacak bir şey yok. O zaman ne yapsak ne yapsak ne yapsak. Başka ne alabiliriz? Bir tane kalkan alalım. Korumaklı amacı. Tamam. Bir tane ne alalım? Çakmak. Zombilere yakarız. Tamam. Hazırım. Artık gerçekten bir Ertuğrul'um. Geber seni slime. Neyse şimdi bir hayatta kalma alalım biz. Hemen hayatta kalma alalım.
Bu arada çok izlenirse bunun adını söyleyeceğim. Artık belki bunları bilen de olabilir. Söylemesem bilmiyorum da. Şimdi gece yapalım da bunlar... Ah! Aa dur, yavaş olun. Teker teker gelin. Ben şunları... Oha, çok artıyorlar, çok artıyorlar. Oyunum kasıyor, oyunum kasıyor. Kaç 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 kaç. Ulan bir daha gelmeyin buraya. Neyse. Ne yapalım? Hiç kimse yok değil mi? Heh, yok, tamam. Ben korkarım vallahi, vallahi korkarım ben. Saat diyelim. Birazcık uzun sürüyor. Heh. Ne yapalım? Gece yarısı. Aynen, gece yarısı. Bekleyelim biraz. Hadi. Heh. Tamam, artık savaş başlasın. Gel buraya. Sizi gidi zombiler. Al lan. Ah. Yavaş be. Bakın kalkan. Kalkanın gücü bu. Burada çok güçlüler. Ben bunlarla savaşamam. Zırhım da zaten çok kötü. Şu an şunu alalım, beleştir. Gel buraya. Hut hut hut. Tamam. Allah! Kaç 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 kaç. Birazcık oklayalım ha. Ne dersiniz? Creeper. Jumper. Bu izleyenler için. Ye lan. Dur seni. Gidi iskelet torbası. Uzak dur benden. Uzak dur. Kendisine hasar versin. Sen de git zombi. A. A. Oğlum öleceğim ben. Ah, ah, creeper'ler git, uzak durun benden. Al şunu. Al. Çok zor. Dayanamıyorum. Dur. Kaç kaç kaç, kaçma zamanı, kaçma zamanı, kaçma zamanı. Ah, burada da bir var. Yes, bir kişi öldürdüm. Gidin buradan bak, hepinizi yenerim. Heh. Anam, ses geldi, dur. Gel buraya. Al lan şunu. Sen bu zombiyi vur. Hadi. Bir dakika dur. Lan. Ne oldu? Neyse. Al lan. Oha, kral zombi. Bakın. Kral zombi ne? Anlamadım. Neyse, öl. Öl. Sanırım çok kötü be. Enderman'e bakma. Enderman çok güçlü.
Yeah. Pro Bedirhan. Hadi bakalım. Enderman'e bakma. Tamam. Gel buraya kral zombi. Lan çok güçlü. Öl. Lan öl. Hut. Güzel. Altın kask alalım. Daha takalım bunu. Hile yapmıyorum burada. Sadece altın kask aldım. Hadi bakalım. Koş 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 koş. Oha. Zombide ne var öyle? Full altın set. Full altın set de ben acıkmaya başladım. Hayır. Neyse ki envanter gitmesin diye bir şey yaptım. Neyse. Ama oğlum ben nereden bileyim arkadan saldıracağını? Arkamdan tıs pam. Neyse devam ki. Bu arkadaşlar Roblox videosu gelsin mi? Birazcık hasar aldım. Gelme. Git git git. Al sana, al sana, al sana, al sana. Ölsene. Of of yavaş be. Al lan. Al sana. Al sana. Bak gün oluyor o zaman bir yaratıcı olalım. Bir yaratıcı olak. Tamam. Artık zombiler saldıramaz bana. Şimdi ne yapalım biliyorsunuz mu? Şöyle bir şey yapalım. Domuz adamlar bana saldırsın ama zırhım da çok kötü. Birazcık zırhımı yenileyim. Birazcık böyle birazcık. Yani birazcık çok değil. Çok değil valla. Birazcık böyle yenileyeceğim zırhımı. Mesela şunu ne yapsak biliyorsunuz mu? Şunu demir yapalım. Birazcık zırhım güçlensin. Şunu da altın yap. Ay altın değil. Hadi lan bunu da elmas yapalım. Bu ne lan böyle? <laughs> Ay tipime bakın. Neyse. Bence yeterli ya, yeterli. Çok da korunaklı olmayalım. Bu zombi neden ölmedi? Ha. Kral tacı var. Dur. O kral tacını öldürürüm. Uuu. Patlama koruması var. Neyse al. Ben istemiyorum bunu. Bir domuz adam şeyini alalım. Ama creeper siz de engelliyorsunuz benim yolumu. Çekil. Öl. Öldü. Ne yapacaktım? He, yumurtaları alacaktım. Bu sefer farklı bir savaş yapalım. Bu sefer altın elma alacağım ama. Altın elma almam lazım.
Ne yapalım? Neredeydi yumurtalar? Yumurtalar nerede? Yumurtalar neredeydi ya? Ha, burada. Tamam. Şimdi buradan ne alalım? Domuz adam alalım. Domuz adam. Şunu koy. Bir tane de altın elma alalım. Hatta şu altın elma yapalım da. Şey, büyülü almayacağım. Normal altın elma. Al. Elma diyelim normal. Şöyle el. Heh, tamam. Altın alacağım. Büyülü almayacağım. Büyülü alırsam haksızlık olur biraz. Tamam. Her şeyimiz hazır. Şunu da at. Bu arada şunu da atabilirim. Çakmağa gerek kalmadı. Zaten domuz adamlar yanmıyor diye biliyordum şey ateşte. Hadi bakalım. Her şeyimiz hazır. Okum azaldı mı benim ya? Ok alalım. Ok alalım. Birazcık da ok alalım. Çok fazla almayacağım. Yine. Oklar neredeydi lan? Heh. Oklar buradaydı. Tamam, şöyle bir tane şöyle. Full hazırız. Bu arada birazcık kılıcımı güçlendireceğim. Yoksa domuz adamlar zor ölüyor. Bir elmas kılıç yapalım. Çok gelişmedi. Hadi hazırım bakalım. Hayatta kalma diyelim. Yes. Evet, hazırız. Her şeyimiz hazır. Bir şey unutmadık. Başla. Oğlum teker bak vuracağım ama teker teker gelin. Olur mu? Domuzsanız teker teker gelin. Değiller. Oğlum gidin buradan, gidin. Lan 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 lan. Dur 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 dur. Hayvan hayvan lan, dur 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 dur. Ulan canıma bakın, canıma bakın. Şu an ben zoom yapamıyorum, dur. Heh. Canıma bakın be. Oha. Çok güçlüler. Bir altın elma yiyeyim o zaman. Tamam, bu altın elma birazcık korur. Büyülü mü alsaydım? Neyse. Ama o zaman da haksızlık olur. Domuz adamlara. Şimdi okla dalacağım size. Allah, durun. Durun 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 durun. Teker teker gelin ya. Hayvan gibi saldırıyoruz. İmparator musunuz oğlum siz? Durun durun dur. Dur dur. Oha oha, dur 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 dur. Ne olur dur. Ne olur bak. Ne olur diyorum. Ne olur dur. Dur dur dur. Dur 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 dur. Dur. Öleceğim öleceğim öleceğim. Ne oldu lan? Korktu. <laughs> Aa, korktu. Korktun değil mi lan? Ne oldu? Korktun değil mi? Bak bütün domuz adamlar öldü, sen kaldın, korktun. Yemezler. Bak yine saldırıyor. Al lan. Al lan.
Al. Al. Lan ölsene. Ölmüyor. Hah. Neyse. Hadi bakalım. Oha, ne ara 13 dakika oldu ya. Daha yeni başladım ben videoya ya. Ne saçma. Bu arada bu video bu sefer 15 dakika olsun. Hızlı yüklensin diye yapıyorum. Normalde de çok uzun olunca da çok geç yükleniyor. Ben onu istemiyorum. Hızlı yüklensin istiyorum. Hadi bakalım. Çok mu koyduk la? Neyse dur. Bir tane domuz adamdan öldüreceğim. Durun. Bak teker teker gelin. Dur teker teker. Ama siz ordu gibi saldırıyorsunuz. Zaten bunlardan binlerce var. Domuz adamlardan binlerce var da. Neyse. Bu arada arkadaşlar bu Bedrock. Zaten anlamışsınızdır. Elindeki kılıcı. Bak yine korkmuş. Bakın ne yapacağım şimdi. Puh. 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 Lan dur dur. Dur dur. Özür dilerim. Abi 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 yapma abi. Puh. Neden bu oyunda bu kadar çok domuz var? Neyse. Bakın her yer domuz kaynıyor be. Allah. Hızlı olmam lazım. Bu domuz adamlar bitsin. Allah. Çok koydum. İtiraf edeyim, çok koydum. Baksana zaten oyun domuzdan piglin yapmış. Domuz piglin. Domuz man. Bir dakika. Domuz. Domuzun İngilizcesi neydi? Domuzun İngilizcesi. Dur dur. Aa! Ölürsem video bitmesin. Ama 15 dakikayı geçti. O zaman 16 dakika olsun. Çünkü bu yumurtaları bitirmezsem ağlarım. Ya da çok uzun olmasın video ya, dur. Evet arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. 4 abonem var. Önceki videomda 2 like, 2 like, 2 like, 4 like falan filan gelmiş. Sizleri seviyorum. Bye bye. Lan domuz kalmış. Dur domuz öldüreyim yoksa video bitmesin. Dön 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 dön. Allahu Ekber. Tamam. Evet arkadaş. Ne oluyor be? Şu domuzu da öldüreyim. Her yer domuz zaten. Oyun yapımcısı neden domuz koymuşsa. Her yer domuz kaynıyor. Ya siz de. Neyse. Tamam. Evet arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Ölsene artık ha. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Roblox videosu gelsin mi, yorumları yazın. Sizi bekliyorum. Bye bye. Beni bedirhanxx olarak tamamlıyor. Normalde Özlem Öztürk olmayacaktı. Bedirhanxx olacaktı. Onu da soru cevapta açıklayacağım.